Şimdi oynamak istediğimiz ne var bizim başka? Arkadaşlar ya hiç alacak bir şey bulamadım valla. Elim Nunu'ya gitti. Bu karakter de çok nerflü ama elimiz buna gitti. Hiç canım bir şey oynamak istemedi açıkçası. Oynayalım bir tane, ne olacak ya. En kötü ihtimalle kaybederiz. Bir şey olmaz. Ki zaten bunu oynuyorduk ya bol bol nerflenmeden önce. Bakalım nasıl olmuş char. Tamam, güzel. Yaparız bir şeyler. Bol bol gank atmaya çalışacağız fırsat buldukça. Rell'le fena olmayabilir ya. Rell'in engage'i güzel. Karşıda M F Janna var. Janna biraz beni bozuyor ama Rell beni takip ederse, ben gelirken bir engage yaparsa direkt kazanırız oyunu bot lane'i. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Top lane matchup'ında Ignite almış Camille. iki ve iki olursa kaybederiz. Nasıl yapacağız o işi? Ona ben nasıl yardım edeceğim? Ama flash'ı yok. Şimdi erkenden bir tane gank atılır. Bota da gitmek lazım ama ilk gankimizi galiba top'a attık. Tamam, çok da yardım etmelerine gerek yok aslında. Aşırı fazla. Şu camp abi unutmuşuz iyice char'ı arkadaşlar. Kötü oldu. O bayağı vuracaktı oraya. Neyse bir şey olmaz ya. Bir dahakine vurmayız duvara. Anti anti aynen öyle. Tamam, bir daha duvara tost atmayız char'ı. Hecarim nereden başladı ya? Top'a bir counter gank mi atsak? Gank yer mi acaba ya? Bir baitle bakayım kanka, onu nasıl baitliyorsun? Flash yok ya, girerse keseriz çünkü. Biraz sen onu kudurt öyle birazcık. Aha geliyor Eka. Ghost bastı. Vur şuna, şuna vur. Aha işte böyle kandırırım seni kanka. Ya pushlayalım, base at. Hecarim ghost sesi dedi ne kanka sen, al sana ghost sesi. Al sana ghost sesi Hecarim. Bizim Nunu'muz pistir ama ha. Onu bilenler bilir yani. Yayınları önceden beri izleyenler bilir Nunu'muzun pis olduğunu. Pisliktir yani Nunu'muz. Lane'i pushlayıp T P atacak değil mi o? Ama bir tane daha pushlaması lazım. Geldim kanka ya. Savaş onu. E'sini alırsan keseriz direkt.
Tamam. Şimdi T P atacak. Ben şöyle bir fake atacağım. Base atıyormuş gibi yapalım. Bir, birazcık bekleyeceğim ya arkadaşlar. Belki T P atar. T P atarsa kesmeye çalışırız şurada. Arkada durayım. W'muz daha uzaktan gelsin. Base'imi atayım. Atmazsa belki şuraya atar T P'sini. Ee, atmıyor. Base attık. Tamam, edeceğimiz yardım ettik artık o çocuğa ya. Başının çaresine bakar bence bu saatten sonra. Daha benden yardım beklemesin o. Birazcık bot lane oynayalım. Alabilirim ejderi. Ama ejder almaktansa önce bir tane gank atmayı tercih ederim ya. Önce bir tane gank atalım arkadaşlar. Belki bir şey çıkar bakalım. Wardların olmasının çok bir önemi yok ya. Bir deneyelim. Tamam. O zaman pushlayın, Drake alalım ya. Ben denemek istedim. Aa, mid'e gidiyor. T P güzel T P. Yani. Okey. Objektifleri oynayacağız biraz. Jayce gelme buraya. Aman en sevmediğim şey arkadaşlar. Aldığı lead'i vermesi. Tapa ama kanka o zaman öyle bırakma orayı. Sana ben sekiz tane gank attım yani. O adam kazanmasın lane'i bu saatten sonra. Çık o tapa. Öyle bir şey yok. Yani level'da geri düştü şimdi şey bizim Jayce. Hiç hoş değil o. Ufak bir yardım var mı bana? Ölmeyeyim be. Ah be, öldüm. Ahri yürüyebilirdi aslında ama. Kanka şuna yardım etsene. Bilemedim mi? Biraz benim trolüm de. Bizim Rell de çok kötü girdi ya. Şeye vuramadı arkadaşlar. Hecarim'e vursaydı Hecarim ölmüştü bu arada. Çok kötü oynadı ya. Bizim çocuk. Sanki öyle geldi bana, bilmiyorum. Stun atsaydı kesip çıkardık Hecarim'e. Belki çıkamazdık bilmiyorum da. Hecarim çok yaşadı orada. Neyse, sıkıntı yok. Yaparız bir şeyler şimdi. Yaptık bile. Tamam, ciddiyeti elden bırakmayalım da ne olur ne olmaz ya. Şu objektifleri alayım ben. Rift'i mifti alalım. Hecarim beni dövemez herhalde. Ultim de geldi ya. Bizim top lane ama hiç bana güven vermiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu hala Sunfire alıyorlar mı ya acaba? Alınır herhalde, bilmiyorum ki. Artık hiçbir şeye Sunfire almıyorlar sanki. O diğer iki eşya daha worth gibi de. Turbo Champ Tank W atarken çalışmıyor muhtemelen. Ama alınabilir. Ama almadık. Bunu aldık artık. Alalım ya Sunfire'ı. Rift'e basacağım ya. Dümdüz. Hecarim burada. Karşı bot lane de geliyor muhtemelen.
Kötü oynadım ya. Ahri de charm'ı kaçırdı galiba. Buraya ben trolledim bu arada. Ama okey ya. Şurada yolda yakalamayı deneyelim mi? Bir de riskli birazcık ama deneyeceğim arkadaşlar yolda yakalamayı. Güzel. Şimdi ejder almamız lazım. Camille gelir mi bilmiyorum. Sanki Camille base'den... Yok tamam, Hecarim orada. Güzel. Bir tane Q atıp öyle gideceğim ya ejder'e. Okey. Drake'e gideyim. Katarina gelip kesmez herhalde beni. Karşı Blue da çıkıyor ama önce bir ejderimizi alalım biz güzel bir şekilde. Tamam, Kata'yı gördük, güzel. Birazcık daha çevirdik oyunu. Karşı Blue'ya bakabilirim. Kai'Sa'mız okey durumda ya. Çok kötü değil. Yani M F'ten aşağı kalır bir yanı var mı diye baktım da. Yok gibi. Bu arada karşı Blue'ya girmeyeceğim. Janna buralarda çünkü. Ve ölmek istemiyorum. Lan W'ye bak ya. Aha. Böyle bir şey yapabilir miyim acaba? Fena gözükmüyor burası aslında. Bunun flash'ını aldık. Güzel. Şurada bir yerde de yakalayamayacağız herhalde onu. Aha. Buna bırakabilirdim bak bu skoru işte. İşte bu skoru bırakabilirdik. Skoru bırakabilirdim. Şu Janna beni çok bozuyor da deneyeceğim bu gank ya. M F flash yok çünkü. Öldü mü o? Öldü. Arkadaşlar bu Jason niye hiç manası yok? Ben gank atmak istiyorum şu an ama bu çocuğun hiçbir zaman manası yok gibi sanki. Ne zaman baksam on manası var. Bir manasını ne yapıyor ki? Uzaktan E Q ile mi alıyor minyonları? Aynen. Orada var. Push'ta kanka bari de Rift alayım. Şunu alayım bari. Gerçi bizim oyun şu an botta dönüyor. Benim buna girmem çok sağlıklı olmayabilir. Tamam, adamlar da bottaymış. Ama oraya oynamayın. Ben şunu alayım artık. Buradan oraya gelemem zaten de. Kaybettiler orayı. Camille T P atmış. Şimdi benim burada Rift almam mı hatalı? Adamların orada savaşması mı hatalı? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Siz söyleyin. Ya bence şu an alınması gereken objektif Riftken orada bizimkiler base de atmadı galiba. Az önce. Kai'Sa'mız base attı mı hiç? Kai'Sa'mız muhtemelen base atmadı bizim. O ejderden sonra, savaştan sonra. Yani. Bilmiyorum. Katarina beni çok korkutuyor. Katarina pick'i. Her zaman taşıma potansiyeli var. Durumu da kötü değil. dört skoru var. Bu ne yapıyor ya?
Şunun ultisini falan alamıyoruz mu? Yok. Üstüme koşuyor benim ama bu nasıl koşabiliyor ki öyle? Biri var arkasında. Tamam, yedi C C bayıldı. Tamam, flash aldık, güzel. Ejder çıkacak. Ejder öncesi Rift açabilirim aslında. Çok şart mı açmam? Açayım bitsin ya. Taptan falan pressure olur. Bir de belki şunu flash'ını alırız. Bunun flash'ı geldi galiba. Janası da yok yanında. Tamam, Drake'i alalım. O bir tane vursun kuleye yeter. Şu Katarina'yı bozmamız lazım ulti attığı zaman. Ward'u kırsana. O M F'in flash'ı geldi bu arada. Yine karşı blue çıkıyor da çok riskli ya. Janna ile M F burada. Ya yapmayacağım ya. Atlayacaktım oraya ya. Tamam, öldü o. Herhalde. Shutdown. Hmm. Ben aşırı fed oldum ama benim fed olmam bir şey değiştiriyor mu acaba? Acaba benim fed olmamın bir önemi var mı? Bir de M R alsak mı acaba Katarina için? Katarina ile Janna var A P. Force of Nature alalım. Klasik. Bufflanmış eşya. Yani alınabilir. Movement speed falan veriyor. E'mizle, E'miz için, E'mizi vurmamız için savaşlarda iyi olabilir. Force of Nature alalım. Movement speed veriyor zaten kendisi pasifinden. O da okey. Hem M R da veriyor. Can da veriyor. Okey ya. Alırız onu şimdi. Yani aslında var ya. Jayce'in T P'si var ama. Yok, geliyorlar. Gel bakayım şey buraya. Buraya vision, şu an Baron'u al-, al-, alıyoruz falan diye düşünüyor olabilirler. Buraya bir vision gelecek. Geldi vision. Tamam, bilmiyorlar bizi. Ben şuradan bir yuvarlanacağım bir tane buraya. Go. Go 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 go. Go go go. Q'su da yok Janna'nın. Ayva yediler. Go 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 go. Tamam. Şey attı. Güzel. Go Baron. Go Baron. Go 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 go. Hecarim R mi attı? Bir şey attı ama Hecarim. Kırsaydınız keşke wardları ya. Camille bottan yardırıyor. Ya T P'sini almamız lazım onu zaten ama. Tamam, Hecarim bizden çalmaya çalışmayacaktır. Q'muzla burstleyeceğiz çünkü şimdi bunu. Bunu çaldırırsak League of Legends oynamayalım bir daha. Gidip T F T oynayalım ya. Bunu çaldırırsak. Valorant falan oynarız yayınlarda bundan sonra. Vurun isterseniz arkadaşlar. Bir şey oynuyorum ya. Nunu oynuyorum ya.
Camille biraz abartıyor gibi ya sanki işleri. Jungle'dan kaçtı değil mi? Flash hasarı derler ona arkadaşlar. Flash hasarını vurduk. O gizli bir flash'ın hasarı var. Onu bilmiyor kimse de. Onu vurduk. Galiba ölmüştü adam ya Red Smite'a. Ya Red Smite'a mı öldü? Sunfire'ın son hasarına mı öldü bilmiyorum da. Flash'ımız gitti. Ne yapıyorsun kanka ya? Senin işini keseyim ben. <laughs> Ben kaçar. Bye bye. Şöyle döndüm bir daha geldim savaşa bir anda. Birazcık şımardık ama az daha üstümüzdeki shutdown'ı veriyorduk. Ölmeyin isterseniz. Orada kazanılmıyor ya oyun. Şuradan kazanılıyor. Sen ölme bari. Camille bize geliyor garip bir şekilde. <laughs> Normalde şunu bedava almamız lazım. Adamlar gidip şurada ölüyorlar. Bayağı garip. Kai'Sa yardım etmiyor. Ben savaşma taraftarı değilim bu arada burada. Ben bota gittim bir ama beni bekleyin abi. Çok önemli değil orayı almanız. Please. Ne oluyor görmüyorum ya. Şu arkaya bakacağım. Okey gibi. Tamam güzel kazandık. Tamam. Jayce Hecarim'i kesiyor galiba. Kesememiş. Oyun bitmez, bitmeyecek ama ya. Arkada ward var. Güzel. Şu an keyfim yerinde bayağı. Oyun güzel gidiyor ya. Deneyelim Camille yokken. Ama o ölmemesi lazım ya arkadaşlar. O Kai'Sa dört tane ne bileyim ejder ruhu falan var. Sanki Kai'Sa'nın kesebiliyor olması lazım. Heal da atmış çünkü. İlginç. Biraz garip. Bir de Kai'Sa niye botu pushluyor ki? Kuleleri alalım bari. Camille gelene kadar boş durmayalım. Çok da korkmayalım ya adamlardan. Çok da skor farkı yok yani. on skor farkı var. Baron çıkıyor. Ne yapıyor ya?
Hayır ya. Q'mu gelmedi. Bilemedim ki. Birileri bir şeyler yapmıyor. Bir şeyler bir şeyler yanlış yapıyor ama kaybetmeyiz herhalde. Elder'a giderse kaybederiz de verirsek. Dümdüz force. Aa, başlayacağım arkadaşlar dümdüz ya. Onlar Elder istiyor çünkü Baron'la kazanamayacaklarını biliyorlar. Bir de bunu alınca şey de yapamayacaklar büyük ihtimalle. Elder'ı da verecekler. Nexus'lara açık. Yani gelemiyor olmaları lazım. Bilmiyorum. Bu şey atmayacağım bu arada. Smite atmayacağım. E koşup bitirelim midden o zaman madem öyle. Hacım sen yine nasıl yakalandın ya? Ya şaka mı yapıyorsunuz bana? Ben anlamadım ki. Jayce bitirmeye gidiyor da. T P atıyor adam. Şaka falan yapıyorlar herhalde ya arkadaşlar bize bunlar. Vallahi insan hayret hayret ediyor ya arkadaşlar. İnsan bazen gerçekten hayret ediyor ya. Harbiden insan hayret ediyor. Ciddi ciddi hayret ediyor. Hayret edilesi bir oyun gerçekten de. Ama ben şimdi halledeceğim. iki yüz I Q gameplay yapacağım. Jayce'e verdim shot call'u. T P'sini saklasın. Onlar Elder'a güvenip pushlayacaklar büyük ihtimalle. Ben gidip Elder'ı kullanmalarına izin vermeyeceğim daha doğrusu. Jungle'ı rakip ormana gireceğim. İki tane pink aldım. Çık oradan da ölme. Geri zekalı. Çık oradan. Salak herif. Orada işin yok senin, çık. Go back dog. Böyle konuşacağım bunlarla. Başka türlüsünden anlamaz bu. Adamların pushlamasına izin ver de kanka. Bir şeyler yapalım istersen. Tilt ettiler yine beni ya. Gece gece. Hecarim base atıyor. Beni de gördüler şimdi. Ay ay ay. Arkadaşlar gerçekten anlam veremiyorum ya. Adam bottaki kuleyi almaya gidiyor. Ben zaten şuna atacağım oldu ki. Hayret bir şey ya. Nereye pushluyorsun sen? Öleceksin orada ya. Allah Allah. Ya arkadaşlar yani buna tilt olmamak mümkün mü? Map'te kimse gözükmüyor. Adamın pushladığı yere bak ya. Yani sanki çok güçlüymüş gibi. Hiçbir işe yaramadın oyun boyunca. İzin ver bari kazanak oyunu. Korkak oynaması rakip. Yemin ediyorum kesecekler.
Şeyin içinde kaldım ya. Bir kişi eksikler aslında. Kataları yok. Oynamak lazım burayı. Şuraya dahil olmamız lazım bu arada. Atacağım Q'yu da. Bozdu beni. Neyse, tilt olmayalım arkadaşlar bu oyuna. F F'i verseler hiç üzülmem biliyor musunuz? Hak etmediler ya. Yani sakin kalmak cidden şu oyuna zor ya. Elimden gelen her şeyi yaptım. Bütün her şeyi yaptım. Her yere yardım ettim. Bütün ejderleri aldım. Baronları aldık. Riftleri aldık. Adamlar kazandırmak istemiyor yani. Garip bir şekilde. Kai'Sa'nın oynayışa bak. Ward kırarken yakalanıp base atıyor şurada. Bu neydi şimdi mesela? Bu ne yaptı Kai'Sa? Flash'ım yok. Aha, tek atabilir onu aslında. Go ya. Dolaşalım. Rel bir tane güzel engage yap kankam ya artık. Yani. W'm gelmesi lazım acil. Geldi de geç geldi. Ne oldu burası? ikiye bir olmuş. Ay az daha ölüyorduk var ya. İçim ya. Elder'a dönebilirler ama kaçmamam lazım. Kai'Sa'mız bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tamam, beraber oynayalım. Bir tek şey var. Kata yaşıyor. Hepimizi keser mi? Bir tek tek yakalanmazsak kesemez herhalde de. Bitir şunu ya. Bitirebilirsen. Hala minyon kesiyor çocuk arkadaşlar. Hala minyonlara vuruyor ya çocuk ya. Kafayı yersin ya. Adam minyonlara vuruyor. Bir de az önce chatte şey yazanlar var. Aldığın killer var. Çaldığın killer bıraksaydın kazanırdın diyenler de arkadaşlar, yani ağır konuşmayayım da herhalde onları yazanlar bronz falan ya. Kill çaldığımı iddia edenler. Oyunda yap- yapmadık şey bırakmadım çünkü. Bütün her yere yardım ettim. Adam killleri niye çaldın diyor. Skorum fazla diye. Herhalde bronz falanlar ya. Ağır konuşmaya gerek yok. Jayce'in hasarını merak ediyorum ben. Vurmuş lan <laughs> çocuk bayağı. Bayağı da vurmuş arkadaşlar bu arada. Allah Allah.